Bu videoda Firebase config dosyasını oluşturacağız. Firebase config dosyası ile Firebase ile projemiz arasında bir bağlantı kuracağız. Tabi bu config dosyasını oluşturmak için Firebase bilgilerine ihtiyacımız var. Firebase projesi oluşturduktan sonra bu bilgilere erişebiliriz. Firebase projesi oluşturmak için Firebase'in internet sitesine giriyoruz. Buradan kullanıcı girişi yaptıktan sonra konsola git butonuyla Firebase konsoluna geçiş yapıyoruz. Burada bizim daha önce oluşturduğumuz projelerimiz listelenecek ya da yeni bir proje ekleyeceğiz. Belli bir sayıda ücretsiz olarak proje eklememize imkan sağlıyor Firebase. Add Project diyerek projemi oluşturuyorum. Projemin adı AOS Galeri Vue 3 olsun. Continue diyorum. Burada projemin ID'sini otomatik olarak kendisi oluşturdu. Google Analytics'e ihtiyacım yok projemde. O yüzden disable yaparak Create Project diyorum ve Firebase projesi oluşturuluyor. Ben config dosyası içerisinde bu projenin bilgilerini kullanarak bir Firebase nesnesi üreteceğim. Bu nesne ile de Firebase Storage'a ve Firebase Firestore'a erişeceğim. Evet, projemiz oluştu. Şimdi continue diyerek projemizin alanına giriş yapıyoruz. Burada Firestore database'imiz var. Firestore database'i ilk olarak aktif hale getirmemiz lazım. Cloud Firestore kullanacağımız için Create Database diyorum. Test modunda başla diyorum. Test modunda başla dedikten sonra herkese açık durumda olduğu için Firestore 30 günlük kullanım süresi belirliyor. Biz bunu Firestore rule değiştirerek kaldıracağız. Next dedim. Location istiyor. Bu genellikle server'ın barındırıldığı yeri ayarlamamızı istediği için yakın olan bir yeri seçmemiz daha avantajlı olacaktır. O yüzden Doğu Avrupa'yı seçiyorum. Enable diyorum. Firestore oluşturuluyor. Firestore oluşturulduktan sonra collection, döküman ve döküman içerisinde alanlarla verilerimizi saklayacağız. Örneğin bizim kullanıcılar verisini saklamak için kullanıcılar koleksiyonuna ihtiyacımız var. Her bir veriyi de A kullanıcısı, B kullanıcısı, C kullanıcısı şeklinde kullanıcılar koleksiyonunun içerisine belge ekleyerek oluşturacağız. Evet, datalarımız bu sekmede yer alacak. Şimdilik boş bir Firestore'umuz mevcut. Rules sekmesine tıkladığımızda burada Firestore'un rule'larını, kurallarını görüyoruz. Burada hızlıca baktığımızda bütün dokümanlara eriş ve okuma yazma yetkisi ver. If ile ta ki şu anki zaman Haziran'ın 7'sinden küçük olduğu müddetçe 2021'in 6. ayının 7. gününden şu anki zaman küçük olduğu müddetçe bütün dokümanlarda okuma ve yazma yetkisi veriyoruz. Şimdi ben tabii 30 gün süresince kullanmak istemiyorum. İstersek buradaki if deyimini kaldırabiliriz. İstersek de şuraya şöyle 2025 yılına kadar kullan diyebiliriz. Değişikliği yaptıktan sonra publish demeliyiz ve rule publish edilmeli. Artık 2025'in 6. ayının 7. gününe kadar bu Firestore'u kullanabiliriz. Storage kullanacağız. Storage sekmesine tıklıyorum. Storage'ımız zaten oluşmuş durumda. Onun kurallarını inceleyelim. Ayrıyeten storage'ımızın da kuralları var. Burada da başlangıç kurallarında şöyle bir kural mevcut. Authenticate olmadıkça, eğer authenticate null değilse okuma ve yazmaya izin ver demiş. Biz authentication işlemlerini kullanmayacağımız için bu kuralı da ileride değiştireceğiz. Evet, şimdi Project Overview butonuna tıklayarak projemizin config bilgilerine erişelim. Web uygulaması geliştiriyoruz. Burada iOS için ve Android için sekmeler de mevcut. Ayrıyeten Unity için de sekmemiz mevcut. Web uygulaması geliştirdiğim için uygulamaya tıkladım. Bir nickname verelim. Galeri App diyorum. Ve hosting, Firebase hosting'i kullanmayacağımı söylüyorum. Register App diyerek web için uygulamamızı ekliyoruz. Burada bize bilgileri sunuyor. Şimdilik bu bilgileri ellemeyeceğiz. Continue diyerek devam ediyorum. Bir tane uygulama oluşturduk. Bu uygulamanın ayarlar butonuna tıklayarak buradaki config dosyasına erişiyorum. Firebase config nesnesini kopyaladım ve ben projemde buna ihtiyaç duyduğum yerde kullanacağım. Evet, projemize geçiş yapabiliriz. Projemizde Firebase'i kullanacağız. O yüzden Firebase paketlerine ihtiyacımız var. İkinci bir terminal oluşturuyorum. Npm i diyorum, npm install Firebase diyerek Firebase paketlerini projemize indiriyoruz. Firebase paketleri indikten sonra Firebase'i initialize app diyerek Firebase config kullanarak Firebase nesnesi üreteceğim. Buradan da storage'la Firestore oluşturacağız. SRC klasörüne bir klasör ekliyorum. Adını Firebase olarak belirledim. Firebase klasörüne de şöyle config.js dosyasını ekliyorum. Burada işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Firebase paketleri indikten sonra devam edelim.
Evet, Firebase paketleri şu an için indi. Package.json'ı incelediğimizde Firebase'in 8.5.0 sürümünün inmiş olduğunu görüyoruz. Config dosyasında o zaman Firebase'i import edebiliriz. Import Firebase diyeceğim. From Firebase paketleri içerisindeki app paketlerini getireceğim. Ardından Firebase Storage'ı ve Firebase Firestore'u import etmem gerekiyor. Onu da şöyle yapacağız. Import Firebase paketleri içerisindeki storage, import Firebase paketleri içerisindeki Firestore diyeceğiz ve ikisini de import edeceğiz. Ardından Firebase config nesnemizi buraya yapıştırıyorum. Burada API key'imiz, auth domain'imiz, project ID'miz, storage bucket'ımız, messaging sender ID'miz ve app ID'miz bulunuyor. Bu config dosyasını kullanarak Firebase nesnemizi üretelim. Firebase nokta initialize app metoduyla, evet, şöyle yapalım. Initialize app metoduyla Firebase'i üretiyoruz. Initialize app içerisine Firebase config bilgilerini istiyor. Firebase config nesnesini vererek artık Firebase'imizi üretmiş olduk. Ardından diğer dosyalarda kullanabilmek için storage ve Firestore'u export etmemiz lazım. Önce kullanacağımız storage'ı ve Firestore'u, veri tabanımızı oluşturalım. Storage'ı depo diyerek kullanmak istiyorum. O yüzden const depo firebase nokta storage diyorum. Ardından const veri tabanı eşittir firebase nokta firestore diyelim. Evet, ayrıyeten ben tarih bilgisini oluşturmak istiyorum. Tarihle ilgili işlemleri direkt Firestore'un tarihini kullanarak gerçekleştirmek istediğim için Firestore'un tarih bilgisini getiren sabitimi de oluşturuyorum. Ona da tarih diyelim. Buna nereden erişeceğiz? Firebase nokta Firestore nokta field value diyeceğiz. Field value içerisinde de server timestamp kullanılarak tarih bilgisine erişeceğiz. Evet, artık bunları export edebiliriz. Export depo, veri tabanı ve tarih diyorum. Export işlemini de gerçekleştiriyorum. Böylece Firebase config dosyasını oluşturmuş olduk.